Selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta modlu sunucu nasıl açılır bunu size göstereceğim. İlk olarak bize gerekli olan şeyler Minecraft, Hamachi, bir de Forge. İlk önce arkadaşlar yapmamız gereken şey Google'dan Forge'un sitesinden Forge'u indirmek. Yani hangi sürümde oynamak istiyorsanız o sürümü indirebilirsiniz. Ondan sonra indirdiğiniz Forge'u açıyorsunuz. Burada dört tane seçenek var. Burada Install Server diyor bakın. Buna tıklayacaksınız. Ondan sonra burası kırmızı oldu zaten. Buradan üç noktayı tıklayıp masaüstü diyorsunuz. Ondan sonra masa üstüne bir tane sunucu diye bir tane klasör açmanız lazım. Onu seçiyorsunuz ve OK diyorsunuz. Ve burada sunucu dosyaları yükleniyor. Successful yazısı geldi. OK diyorsunuz. Ondan sonra kurduğumuz sunucu klasörünü açıyoruz. Burada üç tane dosya var. İlk önce buradan Minecraft Server bir nokta on iki nokta iki dosyasını açıyoruz. Önümüze bir tane panel geldi ve kapandı. Ondan sonra bakın buraya iki üç tane daha server şey geldi, dosyaları geldi. Burada E U L A var bakın. E U L A'yı açıyoruz. Ondan sonra false yazan yeri true yapıyoruz. C T R L S yapıp kaydettim. Bu yaptığımız işlem E U L A'yı kabul ediyoruz yani. Ondan sonra yapmamız gereken Forge bir on iki iki dosyasını açıyoruz. Buraya gelen. Bakın buraya mods klasörü geldi. Bakın burada dünyamız yükleniyor şu anda. Bakın burada Done yazısı geldiğinde sunucunuz açılmıştır demektir. Ondan sonra nasıl modları yükleyeceğiz? Buraya stop yazarak ben burayı kapatıyorum. Sunucuyu kapadım şu anda. Ondan sonra mods klasörü var ya, bunu açıyorsunuz ve modlarınızı içeri atıyorsunuz. Ben şu kadarcık bir mod şeye ayarladım. Bunları hemen buraya kopyalıyorum. Yapıştırdım. Ondan sonra sunucunun I P'sini ayarlamada kaldı. Burada server properties diye bir şey var. İnşallah doğru söylemişimdir. Bunu sağa tıklayıp birlikte aç diyorum. Not defterini seçiyorum. Her zaman dedim. Bakın burada server I P diyor. Burada Hamachi devreye giriyor. Hamachi'yi açıyoruz. Buradan kendi I P'nizi kopyalıyorsunuz ve buraya yapıştırıyorsunuz. Ve buradan da eğer modlarınız içinde uçmalı kaçma ile ilgili bir şey varsa bunu true yapın. Ondan sonra eğer uçamıyorsanız sebebi budur yani. Bunu true yapmanız lazım. Burada difficulty diyor. Bunu zorluk yani. Bunu barışçıl yapıyorum ben. Yanlışlıkla şey yaptım. Bu da komut bloklarını aktif edebiliriz true yaparak. Burada online modu eğer crack Minecraft kullanıyorsunuz false yapın. Burada da dünyanızın türünü seçiyorsunuz. Mesela default dediği normal düz Minecraft dünyası. Ben bunu flat yapıyorum. Yani dümdüz bir Minecraft dünyası olsun. Burada da dünyanızın ismi gözüküyor. Bu World olarak kalsın bende. C T R L S yapıyorum. Ondan sonra kapatıyorum. Ondan sonra geriye kalan tek şey sunucunun RAM'ini ayarlamak. Bu çok önemli. Neden? Çünkü sunucunun RAM'ini ayarlamazsak hani default RAM bir gigabayt, bir gigabayt RAM yeter mi? Yeter, yetmez mi? Orasını bilmiyorum. Ben iki gigabayt vereceğim. Bakın bu kodu açıklama kısmına vereceğim. Buraya ne yapıyoruz? Ee, burası maksimum RAM. Burası da en düşük RAM. Ben maksimum iki gigabayt RAM verecek. Ve buraya da Forge'u açacağımız için Forge'un ismini kopyalıyoruz. Yeniden adlandır deyip.
Ondan sonra şuradaki nick ile değiştiriyoruz. Bakın böyle değişti. Sonra buradan farklı kaydet diyorsunuz. Sunucuya gelip bunu tüm dosyalar diyorsunuz ve bunun adını da start nokta bat yapıyoruz. Bu sunucuyu başlatacağımız için. Ve geriye kalan tek şey buna basıp bir de şunu silek. Çünkü bu Word dosyasını yeni bir dünya oluşturacağımız için bunu silmek zorunda kaldık. Ve buradan start diyoruz ve sunucumuz açılıyor. Bakın burada done yazısı geldi, yani sunucu açılı demektir. Bunu kapatmayın bu arada. Eğer bu paneli kapatırsanız sunucu da kapanmış olur yani. Ondan sonra buradan Minecraft'ınızı açıyorsunuz. Bu arada modlarınızın tıpatıp aynı olması lazım. Çok oyuncu diyorsunuz. Ondan sonra sunucu ekle kısmından buraya sunucu şeyine yapıştırdığınız I P'yi koymanız lazım. Tamam diyorsunuz ve sunucu burada açılmış zaten. Hatta bir yenile dedim. Bakalım gelecek mi? Bakın sunucu açılmış. Hemen buradan sunucuma giriyorum. Sunucuya bağlanılıyor diyor. Giriş yapılıyor ve sunucumuza girdi. Sunucuda şu an oynanıyor gayet. Modlarımıza bakalım. Modlarımı hemen kendime buradan panelden bir op bir de nickimi yazarak yöneticilik veriyorum. Aşağıda geldi. Filozof Gaming yönetici yapıldı diye. Game mod biri geçiyorum ve burada modlarım hepsi gelmiş. Hiçbirinde bir sıkıntı yok. Hepsi gayet güzel çalışıyor. Takım elbiseleri falandır filandır. Hepsi sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Yani arkadaşlarınız oynamak için bir Hamachi, bir Forge indirmeniz yetiyor. Bir de Minecraft'ınız olsun yetiyor. Bu videodan bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.